Yani bu soruya verilen popüler bir cevap var. Genelde üşengeç hocalar tarafından ya da çok da fazla konuyla alakalı fikir sahibi olmayan derece öğrencilerinden verilen bir cevap. Nedir bu? Sana hangisi daha rahat geliyorsa o şekilde çöz. Tamam, tabii ki bu doğru. Yani sana rahat gelen şekilde çözmemiz lazım denemeleri ama şöyle bir şey var. 4 tane ayrı dersten oluşuyor bu TYT denemesi ve basit bir kombinasyon sorusuna getirecek olursak 4 faktöriyelden 24 farklı sıra var bizim için kullanabileceğimiz. Yani her birini deneyip doğru olanı bizim için bulana kadar zaten zaman geçecek ve emin ol seçenekler arasında bildiğin hangisi bana daha rahat, hangisi daha iyi olur derken kaybolma ihtimalimiz var. Bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu bundan dolayı çekiyorum. Tamam, tabii ki herkesin kendine uygun bir stili var bu ilerleme yöntemlerinde. İşte dersleri belli bir sıraya koyma stili var. Kendini bu şekilde daha rahat hissediyor. Ben sana aslında burada gerek hocalarımdan aldığım tavsiyeleri, gerek kendi tecrübemi ve aynı zamanda birlikte çalışma fırsatı bulduğum öğrencilerden aldığım birikimleri aktararak genel bir karar vermende yardımcı olacak bir şema çizmek istiyorum. Başlayalım bakalım. Şimdi dediğim gibi, okey, herkesin kendine özel bir deneme sırası olabilir. Herkes kendisine nasıl rahat hissediyorsa öyle çözebilir ama kalıplar var. Yani çoğu öğrencide test edilmiş ve güzel sonuç verdiği keşfedilmiş bazı yöntemler, teknikler, taktikler var. Önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Sonrasında zaten sana belirli kalıplardan, yani ders ders ilerleme sıralarından bahsedeceğim TYT denemesi çözerken. Şimdi öncelikle bu taktiklerden bahsedelim. Birincisi, Türkçe veya matematiği sona bırakma. Yani neden söylüyorlar bunu? Şundan dolayı. İstisnası da var, ondan da bahsedeceğim. Şundan dolayı söylüyorlar. Zaten 120 soru, zaten kondisyonun belirli bir miktarda düşmeye başlıyor. Artık algın kapanmaya başlıyor sonlara doğru. Ve sona bıraktığım bu ders 40 tane Türkçe veya 40 tane matematik sorusu olursa eğer senin için son dakikalarda gerçekten zorlu dakikalar geçebilir. Çünkü gerçekten artık algın kapanmaya başlıyor, yorulmaya başlıyorsun, kendini iyi hissetmiyorsun ve iyice hani sona bıraktığın bir Türkçe ve matematik senin için artık ızdırap haline gelebilir. Bununla paralel bir taktik daha var. Türkçe veya matematiği başta al. Yani ikisinden bir tanesi başta olsun, ikisi de sonda olmasın aslında taktiğin tamamı. Yani neden? Çünkü baştayken hazırsın, kondisyonlusun, kendine güveniyorsun ve bu sırada zor diyebileceğin Türkçe veya matematiği halledip sonra da bunlardan bir tanesini bırakmamak aslında senin başlardaki o güzel kondisyonunu, motivasyonunu iyi bir şekilde kullanmanı sağlayacak ve sonra da aslında kolay şeyler bıraktığın zaman daha rahat halledilebilir olduğunu göreceksin. İstisnası var mı? Var. Nedir istisnası? Benim öğrencilerimde de yaşadığım bir şey. Mesela şöyle yapıyor. Çok hızlı çözüyor sınavı. 70 dakikasını 65 dakikasını bırakıyor. Sonra matematiği bırakıyor ve matematiği yapıyor. Neden bunu söylüyor? Şundan dolayı. Ben matematikten korkuyorum, zorlanıyorum matematikte. Sınav esnasında benim moralimi bozacak biliyorum. O yüzden matematiği sona bırakıyorum. Diğer kısmını halledeyim. Rahat bir kafayla matematik yapayım. Buna saygı duyuyorum. Yapanlar var dediğim gibi, yapılı başarılı olanlar da var ama ben yapmadım. Çok da önermem çünkü sona bırakılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani hem stres faktörü hem kondisyon faktöründen dolayı sona bıraktığında iyice sarpa sarabilir işler. Özellikle zor bir matematik sınavı hazırlandıysa. Kendin için dersleri zor veya kolay kategorisine aldıktan sonra TYT'deki ilerleme sıranın ben şöyle olmasını tavsiye ederim. Öncelikle zor, sonra kolay, zor, sonrasında zor, sonrasında da kolay dersi ele alacak şekilde. Türkçesi senin için kolay atıyorum. Başa aldın mesela atıyorum. Sonrasında zor bir ders olan mat 1 geldi senin için. Mat 1'i zor diye sonrasında aldın. Sonrasında kolay bir ders olan sosyal geldi. Kolayı aldın. Sonrasında zor bir ders olan TYT fenini bitirdin.
Mesela örnek veriyorum. Ha, senin için 3 tane kolay bir tane zor ders de olabilir. Sıkıntı değil. Nasıl yaparsın? Araya yedirme, turlama dediğimiz şeyi yapabilirsin. Mesela nasıl bu? Türkçe senin için kolay. Türkçe, sosyal ve fen senin için kolay dersler. Yani daha doğrusu hızlı halledebildiğin dersler. Mat 1 senin için zor, uzun zamanda hallettiğin bir ders. Ne yaparsın? Türkçeden sonra Mat 1'in bir kısmına bakarsın. Sonra sosyali bitirdikten sonra Mat 1'in bir kısmına bakarsın. Sonra feni bitirdikten sonra Mat 1'in son kısmına bakarsın. Mat 1'i 3 parçaya ayırırsın mesela. Yani demek istediğim şey şu. Aktif, dinamik bir şekilde ilerleyebilmek için TYT bazında konuşuyorum özellikle. Hep kolay soru topluluklarıyla zor soru topluluklarını kaynaştırmamız lazım yani. Çünkü bir anda, daha demin de ilk taktikten bahsederken ondan dolayı söyledim. Bir anda 40 tane zorlandığın soruyu bir anda hazmetmeye çalışırsan çok vaktin alır. Moralin bozulur. Bir soruyu harcadığın dakika vakti çok fazla artar ve moralin gittikçe düşmeye başlar. Onun yerine 3 tane soruyu 10 dakika harcadın Mat 1'de. Sonrasında hemen 5 tane soruyu 4 dakika harcadın sosyalde. Hemen döndün hallettin. Ya da 20 soruyu 15 dakika harcadın. Hem zaman kazandığın için kendini iyi hissedeceksin. Hem de Mat 1'e ayıracağın vakit artacak dolaylı yoldan. Aslında bir sürü yoldan birbirlerini etkiliyor. Hem de kendini kondisyon olarak iyi hissediyorsun. Kafan açılıyor. Soruya farklı bir yoldan bakma fırsatı da doğuyor senin için. Ya benim önerdiğim yol bu olur. Ben nasıl ilerliyordum diye soracak olursan ben şöyle ilerliyordum. Türkçeden başlıyordum. Sosyali bitiriyordum sonrasında. Sonra Mat 1'i turluyordum. Turlama taktiğini belki görmüşsündür. Geçen senelerdeki videolarda kaldırmak zorunda kaldım ÖSYM'nin telifi yüzünden. Sonra turluyordum Mat 1'i. Sonra Fen'i bitiriyordum. Sonra bir daha Mat 1'i bitiriyordum. Mesela ben Mat 1'i iki parçada ele alıyordum. Sen 3 parçada da ele alabilirsin. 4 parçada da ele alabilirsin. Ha, Mat 1 senin için kolay bir derse ki çok sanmıyorum ya, çok işin olmuyor ama Türkçeyi mesela 2 parçada ele alabilirsin. Yani böyle bu parçalandırma yöntemini yapmak bizim işimize daha rahat kılacaktır. Şimdi aslında ben de bir de son olarak da şeyi paylaşmak istiyorum seninle. Zaten benim topluluk kısmında görmüşsündür, şurada bir yerde paylaşırım. Orada zaten insanlar nasıl çözdüklerini paylaştı ama çok sıkça karşılaştığım çözüş biçimlerinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi birincisi dediğim gibi ÖSYM'nin sırası. Türkçe, sosyal, mat 1 ve fen. İkincisi benim sıram. Yani bunun turlama taktiğiyle beraber çoğu kişi yapmaya başladı. Türkçe, sosyal, mat 1, fen, mat 1 sıralaması. 5 ders gibi gözüküyor ama mat 1 2'ye bölüyorsun dediğim gibi. Bir diğer sıralama Türkçe, mat 1, sosyal, fen veya Türkçe, mat 1, fen, sosyal. Yani burada Türkçe ile mat 1'i hemen halledeyim. Türkçeyi hızlı yapanlar özellikle bunu kullanıyorlar. Çünkü Türkçeyi hızlı hallettim. Mat 1'e vakit ayırayım. Sonrasında sosyal ve feni halledeyim diyebiliyorlar. Hatta mat 1'i burada sona da atabilirsin bir daha. Mat, fen ve sosyal gene turlama taktiği dediğimiz olayı yapıp. Bir de Türkçe, sosyal, fen, mat 1. Yani burada da mat 1'i sona bırakayım ben. Sonda halledeyim, kafam rahatken yapayım. Benim çok önermediğim yöntem ama yapanlar var. Senin için mantıklı olursa yapabilirsin. Mat 1'e en erkenden başlayanları çok görmedim. Çünkü genelde moral bozukluğu yaratıyor çoğu kişide mat 1'e erkenden başlamak. Ben de denemiştim ama çok iyi bir verimli bir sonuç alamamıştım. Ha, ondan da bahsedeyim. Bu arada iyi bir sonuç alamadığını ne zaman karar vermen lazım? Şu zaman, yani bir kez deneyip aa olmadı ya kötü geçti demenin bir anlamı yok. Çünkü yeni bir sistem olduğu için adapte olmakta zorlanıyor olabilirsin. O an modun kötü olmuş olabilir, kondisyonun kötü olmuş olabilir, iyi uyumamış olabilirsin, bilmediğin yerlerden girmiş olabilir. Yani bir tane deneme ilerleme sırasını sadece bir tane sınavda denemek bizim için iyi sonuç, mantıklı sonuç vermeyecektir. En az 5 sınavda, en az 3 sınavda denememiz lazım ki bizim için iyi yol olup olmadığını görelim. Evet, genel anlamıyla böyle deneme sıranı belirlerken sana faydalı olacak bir video olduğuna inanıyorum. Eğer süreçle alakalı kafana takılan bir soru varsa aşağıya bırakabilirsin. Şimdi kendine iyi bak. Selamlar.